Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi üzerinize olsun. Kıymetli Diyanet Radyoları dinleyicilerimiz, çok kıymetli takipçilerimiz, Cenab-ı Hak'tan her birinize huzur, saadet diliyorum. Sağlık, afiyet diliyorum. Mevlamız hem bedenlerimizi hem yurtlarımızı her türlü kötülükten, her türlü felaketten, her türlü musibetten muhafaza eylesin. Rabbimiz bizi razı olduğu kullarından eylesin. Yani hayat kısa, bir defa yaşanıyor hayat. Tekrarı yok hayatın, pişmanlığın faydasının olmadığı bir gün var önümüzde. Bir kere yaşıyor insan, bir kere geliyor dünyaya, bir kere ayrılıyor dünyadan. Ebedi cennet, ebedi saadet bekliyor insanı. Ya ebedi cennete ve saadete ulaşıyor, ya ebedi azap ve mutsuzluğa gidiyor. Cenab-ı Hak her birimizi yaşadığımız güzel hayatla rahmetine nail olan, rızasını kazanan, cennetine kavuşan kullarından eylesin. Her geçirdiğimiz günün, her yaşadığımız anın bizi rahmetine yaklaştıran anlar olmasını, rızasına yaklaştıran anlar olmasını, cennetine yaklaştıran anlar olmasını her birimize nasip eylesin. Yaptığımız hatalarla, işlediğimiz günahlarla rahmetinden mahrum kalmaktan, rızasını kaybetmekten her birimizi muhafaza eylesin. Nisa suresine devam ediyoruz. Nisa suresinin 116. ayeti kerimesini okumuş idik geçen haftaki programımızda. Sonra müşrikleri anlatmaya devam ediyor 117'den itibaren. Estaizu billah. İyyed'ûne min dûnihi illa inâtha ve iyyed'ûne illa şeytanen merîdâ. Müşriklerden bahsederken onlar Allah'ı bırakıp bir takım dişi putlardan medet umuyorlar. Putlara taptıklarını bahsediyor. Başkasından değil, şeytandan dilekte bulunuyorlar. Yani bunların Allah'ın dışında kime ibadet ediyorsa, kime kulluk ediyorsa hakikatte şeytana kulluk ediyordur insan. Cenab-ı Hak şeytana kulluk etmekten muhafaza eylesin her birimizi. Şimdi şeytanı anlatıyor burada. Bunun üzerinde bugün durmaya çalışacağız biraz. Diyor ki Cenab-ı Hak 118. ayet-i kerimede La'anehullah.
Allah şeytanı lanetlemiştir. Rahmetinden uzaklaştırmıştır. Durduk yere mi? Yani hop ben şeytanı rahmetimden uzaklaştırmak istiyorum. Sebepsiz, gerekçesiz. Böyle mi? Hayır, böyle değil, bunu biliyoruz. Yani yaratılış sürecini, cennetteki yaşananları, Adem Aleyhisselam'ın Havva ile birlikte, Havva annemizle birlikte cennette yerleşmeleri, şeytanın gelip onları kandırmaya çalışması, öncesinde Adem Aleyhisselam yaratılınca Cenab-ı Hakk'ın meleklere Adem'e secde edin, saygı gösterin diye emretmesinden şeytanın rahatsız olduğunu, yani ben varken niye bunu tercih ettin der gibi, ben varken, yani ben ateşten yaratılmış üstün bir varlık iken, ırkçılık da yapıyor şeytan, üstün bir varlık iken bu çamurdan yarattığım basit varlığa mı ben efendim saygı göstereceğim, olur mu böyle bir şey diye isyan ettiğini ve Cenab-ı Hakk'ın da onu cennetten kovduğunu, kendisinin kıyamete kadar insanları saptırmak için mühlet istediğini, saptırmaya gayret etmek için diyeceksiniz ki yani bu şeytan istiyor mühleti de Allah niye veriyor? Bu imtihan tabii. Yani dünya zaten imtihan üzerine kuruluyor. Buradaki zorlaştıran görev şeytan o göreve talip oluyor tabiri caizse. Yani insanları haktan, hakikatten uzaklaştırma için gayret etmek görevini şeytan gönüllü olarak istiyor, kabulleniyor. Gönüllü olarak. Şeytanlığı gönüllü olarak istiyor. Cenab-ı Hak da onu mez'um, kovulmuş ve kınanmış olarak çık cennetten diye onu kovuyor biliyorsunuz. Şeytanın desisesine, hilesine, etkisine açık olan insanlar üzerinde bir tesiri var. Ama ihlaslı, Allah'a yönelmiş, efendim ne yaptığını bilen, imanı kuvvetli, takvayla bezenmiş insanlar üzerinde şeytanın oyunlarının tesir etmeyeceğini yine Kur'an-ı Kerim haber veriyor. Şimdi şeytan lanetlenmiş. Ve kâle leettehidenne min ibadike nasiben mefruda. Diyor ki kullarından bir pay alacağım diyor. Sen bana böyle yaptın ama intikam <laughs> alacak şimdi. Ben kullarından bir pay alacağım. Kullarını şaşırttıracağım. Ne yapacak bakalım şeytanın? Burayı da bakın lütfen 118 ve 119. ayet-i kerimesi Nisa suresinin nasıl pay alacak insanlardan, nasıl pay almaya çalışıyor şeytan insanlardan? Diyor ki ve la udillennehum, Bir kere onları saptıracağım. Yoldan çıkaracağım. Evet. Onları yoldan çıkaracağım. Saptıracağım. Sapkın, yani Allah dışında, peygamber dışında yollara sokacağım onu. Var mı? Başarılı oluyor mu? Oluyor. Dediğim gibi ama iradesini kullanmayan, iradesini hak ve hakikat üzere kullanamayan insanlar da başarılı oluyor. Cenab-ı Hak muhafaza eylesin. Saptıracağım. Ve le ümenniyennehum. Onları boş kuruntulara kaptıracağım. Kuruntulara kaptıracağım. Ve garratkümül emanidir Kur'an-ı Kerim başka yerinde. Kuruntular sizi oyaladı. Kuruntu. Bunu nasıl açıklayalım? Aklıma bir hadis-i şerif geldi. Onu bildiğiniz bir hadis-i şerif olduğunu zannediyorum. Tam açıklayan bir hadis-i şerif. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu insanın kuruntularla nasıl aldandığını ifade eden kısa bir ifadesi var. Bir hadis-i şerifi var. Buyuruyor ki: El keyyisu men dâne nefseh ve amile lima ba'del mevt. Akıllı insan kendisini hesaba çeken, akıllı insan kendisini hesaba çeken, ölümden sonrası için hazırlık yapan insandır. El keyyisu men dâne nefsehu ve amile lima ba'del mevt. Akıllı insan kendisini hesaba çeken, ölüm sonrası için hazırlık yapan insandır. Bu akıllı. Tamam. Vel acizu. Aciz insan, zavallı insan. Açıklarken buna ahmak insan diye de açıklanıyor. Ahmak insan, zavallı, aciz insan kimdir? O da şudur. Men etba'a nefsehu hevaha, nefsini arzu ve isteklerine tabi kılar. Yani keyfine göre yaşar. Nefsinin arzu ve isteklerine göre yaşar. Çok özür dilerim, şehvetinin peşinden koşar, helal haram demeden. Midesinin peşinden koşar, helal haram demeden, kul hakkı, kamu hakkı, faiz, alkol demeden. Bu da yeme şehveti. Onun peşinden koşar. Bir şey olma hırsının peşinden koşar, helal haram demeden. Koltuğa başkası oturmasın, ayak kaydırma, efendim hilelerine başvurur, yerinden kaldırma insanı, iftira, zan, her türlü kötülükle, her türlü desise, oyun ve planla birisini yerinden etmek, kendisi onun yerine geçmek için.
İşte bir şey olma hırsının peşine Efendimiz Aleyhisselam'ın hırsın tarif ettiği yerde biliyorsunuz. Aç kurtların, iki tane aç kurdun koyun ağılına girip de koyunların verdiği zarardan daha fazla zararı hırs insanın dinine verir diyor. Hırs. Allah korusun. Hırs. Böyle bir şey olayım. İlla bir makama geleyim. Ya gelmeyi ver. Geleyim, gelmem lazım. Tamam gel istedin. Meşru yollarla. Meşru yollarla gelemiyorum. Ne yapayım o zaman? Gayrimeşru. Rüşvet yapayım. Adam kayırayım. Ayak kaydırayım. Efendim bir şekilde yolumu temizleyeyim. O yol bana açık olsun. Mesela. Şimdi böyle. Diyor ki وَالْعَاجِزُ مَنْ اَتْبَعَ نَفْسَهُ هَوَاهَا. Arzu isteklerine tabi kılıyor. Keyfine göre yaşıyor. Efendim hırsının peşinden, arzusunun peşinden, şehvetinin peşinden koşuyor. Böyle. Koşuyor bir ömür boyu. Etrafa bir bakın. Hadis-i şerifte anlatıldığından ne kadar fazla göreceksiniz. Bazen kendimiz de belki o hadis-i şerifte tarif edilen kimselerin arasında mı oluyoruz acaba diye insan kendisini sorguya çekmeli, kendisini hesaba çekmeli. Hasibu enfusekum kable en tuhasebu buyurduğu gibi Hazreti Ömer'in büyük günde bunların tamamı hususunda sorguya çekilecek insan, o büyük gün gelmeden siz kendinizi bir hesaba çekin, bir kontrol edin, bir gözden geçirin yaptıklarınızı. Hangi çerçevede, hangi niyetle, hangi yolda yapıyorsunuz? Bunu bir gözden geçirin demek lazım. İnsan kendi muhasebesini kendisi yapması lazım. Kur'an-ı Kerim'de hem Furkan suresi hem de Ahkaf suresi, inşallah yanlış söylemiyorum sureleri, benzer ifadelerle eferayte men itteheze ilahu hevahu tabiri geçer, enteresandır. Arzu ve isteklerini ilah edinen adamı gördün mü? Arzu ve isteğini ilah edinen kişiyi gördün mü? Adam keyfine tapıyor adeta. Keyfinin gittiği yere gidiyor. Hırsının gittiği yere gidiyor. Şehvetinin götürdüğü yere gidiyor. Allah vermesin. Helal ya kişi efendim zinaya bulaşır mı? Bir kimse iman kalbindeyken zina edemez diyor Efendimiz Aleyhisselam. Ez-zani la yezni hine yezni ve huve mu'min.
Müminken yapamaz bunu. Bakıyorsun, yaşını başını da almış. Genç olsa ne fark eder diyeceksiniz. Elbette doğru. Gitmiş böyle nefsinin, şehvetinin peşinde, kalbi yetmemiş, pis çirkin işlerin peşinde dünyadaki süresi bitmiş. Ne kötü bir akıbet. Ne mahüzünlü bir son. Ne kadar korkunç bir durum. Allah muhafaza eylesin, nefsimize uydurmasın. Şimdi aciz kimse, yani bu şeytanın insanı kuruntularla oyalamasını açıklamaya çalışıyorum. Nisa suresinin 119. ayet-i kerimesindeki aciz kimse efendim men etba'a nefsehu hevaha, nefsini arzu ve isteklerine tabi kılar, keyfine göre, istek ve arzusuna göre yaşar ve temenna alallahil emani, ama Allah hakkında da kuruntulara kapılır. Ümniye işte şeytanın insana kuruntu vermesiyle oyalanır. Kuruntularıyla oyalanır. Nasıl yani? Nasıl Allah hakkında kuruntularla oyalanır? Nasıl yani şeytanın kuruntu vermesine aldanır? Nasıl? Şimdi günahı işler işler işler. Aman Allah nasıl olsa affeder. Bak şimdi. Elbette Allah affedicidir. Ama Allah affedilmeye layık olan affeder. Diyor ki tövbe cehaletle, bilmeksizin, kasıt olmaksızın günahını işleyip de sonra günahından dönenler içindir. Bu da Nisa suresi 18, 17, 18. ayetleri. Bakın lütfen daha önce bu ayetleri program konusu yapmıştık. Yoksa günahları işleyip, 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 işleyip kendisine ölüm gelince ben şimdi tövbe ettim diyenlerin tövbesi makbul değildir diyor Cenab-ı Hak Teala Hazretleri. Kendisine ölüm gelince ben şimdi tövbe ettim diyenlerin tövbesi makbul değildir. Yeis halinde, ümitsizlik halinde hem tövbe hem iman makbul değildir. Firavun'un imanı gibidir bu. Musa Aleyhisselam'a bir ömür eziyet etmiş. Bir ömür adeta tanrılık iddia etmiş. Yapmadığını bırakmamış. Kızıldeniz'e yine Musa Aleyhisselam'ı ve İsrailoğullarını efendim yok etmek üzere peşlerinden giderken Kızıldeniz'de üzerine doğru dalgalar gelince böyle tsunami gibi büyük dalgalar, ben İsrailoğullarının inandığına iman ettim demiş.
Ben de Allah'a iman ettim. Bir Allah'a iman ettim. Bak Firavun iman etti. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bunun karşısında al-ane, şimdi mi yani? Şimdi mi aklın başına geldi? Geçti. Fırsat geçti. Nefsinin arzu ve isteklerine uyar, Allah'a, Allah hakkında da kuruntulara kapılır. Allah nasıl olsa affeder. Allah nasıl olsa bağışlar. Hiç şöyle cümleler duydunuz mu? Oo hocam o kadar çok günahkar var ki cehennem dolar bana yer kalmaz. Bak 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 ne kadar cahilce, ne kadar çok özür dilerim saçma sapan cümleler. Cehennem dolarmış da buna yer kalmazmış da. Bunların tamamı iman zafiyeti, kalbin tevhidle mutmain olamamasından kaynaklı olan zafiyet cümleleridir, zayıflık cümleleridir, iman sarsıntısından kaynaklı cümlelerdir. Böyle şeyler söylenir mi? Böyle biraz yanar çıkarız hocam ne olacak sanki ya? Şeyin dediği gibi, efendim Yahudilerin dediği gibi biraz yanar çıkarız. Birkaç gün yanar çıkarız, ondan sonra bir şey olmaz bize falan. Sanki şeyde, sahilde bronzlaşmaya gitmiş gibi. Yanmayı öyle basit mi zannediyoruz? Ne demek biraz yanar çıkarız? Allah vermesin. Şimdi böyle kuruntulara kapılır. İşte bu acizdir, bu zavallıdır. Şeytan da insana böyle kuruntular verir. Ya boş ver. Ömrü, daha zaman çok. Arkadaş daha zamanı çok. Tövbe edersin. Hele birazcık daha yaşam var. Hele birazcık daha hayatını yaşa. Bir gün toparlanırsın, namaza başlarsın, hacca gidersin, günahları sıfırlarsın, fakir fukaraya sadaka verirsin, ya boş ver filan. Bu tamamen şeytanın insanlar üzerindeki vele ümenniyennehum, ben onlara mutlaka kuruntular verecek, onları yoldan çıkaracağım oyununun başarılı olmasıdır. Kıymetli kardeşlerim, bu oyuna gelmemek lazım. Şeytanın ümniyelerine, kuruntularına aldırmamak lazım. Sonra وَلَآمُرَنَّهُمْ فَلَيُبَتِّكُنَّ آذَانَ الْاَنْعَامِ. Ben onlara yine emredeceğim de onlar hayvanların kulaklarını yaracaklar. Bu putlara adadıkları hayvanlar üzerine işaretler koyar, kulaklarına işaretler koyarlarmış. Onu kastettiği ifade ediliyor. وَلَآمُرَنَّهُمْ فَلَيُغَيِّرُنَّ خَلْقَ اللّٰهِ. Allah'ın yarattığını değiştirecekler. Bunun üzerinde de çok durmak lazım kıymetli kardeşlerim. Allah'ın yarattığını değiştirecekler. Allah'ın yaratışını değiştirecekler. Yarattığını beğenmeyecekler. Şimdi çok uzatmayayım.
Bir sağlık mazereti olmaksızın normalin dışında anormal bir durumu düzeltmek gibi bir efendim gerekçe olmaksızın yapılan estetik müdahaleler Allah'ın yarattığını değiştirmek anlamına gelebilir. Dikkat etmek lazım. Yani mesela diyelim ki vücudunda olmaması gereken yer kıllar olmuştur. Her tarafını, yüzünü, gözünün etrafını filan bunları giderecek tedbirler alır. İşte efendim nefes alamıyordur. Bunun kemiği nefes almasını zorlaştırıyordur. Bunu düzeltecek tedbirler alır filan. Bunun bu gibi zaruretlerin dışındaki estetik müdahaleler Allah'ın yarattığını değiştirmek anlamına gelebilir. Dikkat etmek lazım. Allah korusun. Vücut üzerindeki, mesela Efendimiz Aleyhisselam dövmeyi özellikle yasaklıyor. Vücudu şimdi çocuklarımızı bu konuda eğitmek lazım. Kavga etmeden, çocukları ikna ederek, böyle piyasada, işte ekranlarda ya da spor alanında gördüklerine özentiyle vücutlarında adeta sağlam yer kalmıyor. Yani derinin kendi rengi neredeyse kaybolacak şekilde Efendimiz Aleyhisselam lanet ifadesiyle bunlar anlıyor malumunuz. Efendim derinin asıl kendi rengi kaybolacak şekilde dövmeden gözükmeyecek şekilde dövme yapılıyor mesela. Bir de bunlar silinemiyor da perişan oluyor insanlar. Bunlar Allah'ın yarattığını değiştirmek anlamına gelebilir. Cinsiyetsizleştirme çalışmaları, kadını erkek, erkeği kadın yapma çalışmaları, efendim cinsel kimliği ortadan kaldırma işte şeklindeki çalışma. Allah insanı bir kadınla bir erkekten yaratmıştır. Cinsel kimliği ortadan kaldırmaya yönelik olan çalışmalar Allah'ın fıtratını, yarattığını değiştirmektir. Bunlara fevkalade dikkat etmek gerekir. Kim şeytanı dost edinirse, şeytanın peşinden giderse büyük bir ziyana, açık bir ziyana düşmüş olur. Allah şeytanın peşinden gitmekten bizi muhafaza eylesin. Şeytanın oyununa gelmekten bizi muhafaza eylesin. Şeytanın adımlarına tabi olmaktan bizi muhafaza eylesin. Onun kuruntularına kapılmaktan bizi muhafaza eylesin. Efendim Allah'ın fıtratına müdahale etmekten, Allah'ın yarattığı fıtrata müdahale etmek anlamına gelebilecek yanlışlara düşmekten bizi muhafaza eylesin. Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi üzerinize olsun.